Merhaba arkadaşlar, Covid yirmi bir testinin üçüncü sorusunu şimdi birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın, dikdörtgenin köşeleri doksanar derece dediğimiz için burası kırk beş ise burası da kırk beş derecedir. E burası doksandı, o zaman burası da kırk beş derecedir. Peki ters açılardan burası da kırk beş derecedir. Burası doksandı, burası da nedir arkadaşlar? kırk beş derecedir. İkizkenarlıkları sanırım görmüşsünüzdür. kırk beş kırk beşten dolayı B E dört ise B F de dörttür. kırk beş kırk beşten dolayı A F beş ise A D de nedir? beştir arkadaşlar. E, dikdörtgende ne demiştik? Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Yani A B dokuz ise D C de dokuzdur. A D beş ise B C de nedir? beştir gençler. E, bizden çevre uzunluğunu istiyor dikdörtgenin. dokuz beş daha on dört arkadaşlar. Burada bir dokuz, burada bir beş daha var. O zaman on dört artı on dörtten cevabımız ne yapacak? yirmi sekiz yapacak gençler.